Şimdi ikisi de canlar eşitlendi. Ve ben de içeri giriyorum ufaktan. Ölüm meleği gibi. Bayağı bildiğin ölüm meleği gibi girdim çıktım yani heriflerin içine.
Oh, the habits of my heart, I can't say no. It's ripping me apart.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dün akşamki yayından bir replay, bir şey atıyorum, oyun maç atıyorum. Madenlerde 10 tier Behçet ile oynadığım bir maç. Bayağı bir güzeldi ya. Yani yayının başı civarlarıydı. İyi bir başlangıç yapmış olduk öyle. Tabii klasik her zaman 13-90 gibi böyle light'ların ortayı açması ortak cap'te madenlerde çok mümkündür. Burada birazcık risk alma gerekiyordu. Yiyecektim yani illa bir mermi, iki mermi. Sorun değil. Maksat tepeyi alabilmek. Tepeye onların gelmemesi. Düşmanın gelmemesi. Çünkü tepe malum pek çok şeyin kontrolünü sağlayabiliyorsunuz tepeden. Dedikten sonra burada Leopard'a bir atışım olacak mı? Kaçıracağım. Daha sonra bir süreliğine böyle casual, yani hiç pek bir şey yapmadan böyle civarlarda geziniyorum. Pek bir atışım olmuyor galiba bildiğim kadarıyla. Bir galiba T69 spotluyorum ortada. Eğer yanlış bilmiyorsam. Sonra hatırlayamadım şimdi, tam şey olmasın da çok spoiler vermiş de olmayalım şimdi açıkça söylemek gerekirse. Şimdi Scorpion spotluyorum. Acaba diyorum vurabilir miyim? Spotladığım gibi vurayım falan. Yemedi. Burada 50-100 o ayrı bir mesele tamamen. T49 bakıyor zaten ona. Hiç şey yok yani. Gitmemin oraya çıkmamın bir anlamı yok. Şimdi burada tekrar bir Scorpion bakıyorum. Birazcık ilerleyeceğim galiba şimdi çalılara doğru öndeki. O zaman 69'u göreceğim. T69'u. O zaman spotluyor olacağım. Buradan kenardan da 57 HB değil, Revo'ya galiba bir atışım olacak. Yanlış bilmiyorsam. Like this ikinci atış yemiyor malum. Boşu boşuna atmış oluyorum. Tabii ayrı mesele. Tam şu anda evet açtım 69'u. Birazcık şansa bağlı bir atış. Doğru düzgün eğim almadan attığım bir atış. Çünkü Arti'den korkuyorum açık söylemek gerekirse. Arti var. Tam orta yerde duruyorum. Lux diye oturtur mermiyi. Dağıtır benim içimden geçer herif yani mermiyle. Zaten kıçımı da dönmüşüm Arti'ye. Arti'nin muhtemel olduğu bir yere.
Şu anda en güvenli olabileceğim yerlerden birisi burasıydı. Buraya geldim ben de. Şimdi tabii yavaştan millet aşağıdan doğru basmaya başladılar. Orada Leopard var, TVP var, T54 var, 57 var, 1390 var. Hep bütün düşman takım neredeyse yarısı basıyor şu anda bize doğru. Burada tekrar geriye çıkma çabaları, eziyetler. Ve TVP'ye bir atış sektiriyorum burada. Bu ara var bir sıkıntı bu ara. Ya benimle alakalı bir sıkıntı var. Bu Çek tanklarına çok fazla şey yapmaya başladım. Mermi sektirmeye başlamış durumdayım Çek tanklarından. Yani E50M'le TVP'den falan mermi sektiriyoruz. Garip garip şeyler oluyor yani. Bilmiyorum, enteresan. Sorgulamıyorum çok fazla açıkça söylemek gerekirse. Burada galiba Reload'a gidiyorum yanlış bilmiyorsam. Bir iki atış arıyorum. TVP burada 50 metre spotuna giriyor. Malum oyunda 50 metre spot diye bir şey var. Proxy spot diye geçiyor. Eğer bir tank diğer tankın 50 metre yanındaysa otomatik olarak spotu açılıyor orada, görse de görmese de, yani otomatik olarak orada olduğunu biliyorsun adamın. Öyle bir muhabbetimiz var. Ondan korktum. Şimdi spotlanmak istemedim. Zaten canım hala az. Hani bir de onun riskine girmek istemedim tekrardan. Burada bakıyorum şöyle bir 69 görebilir miyim diye. Büyük ihtimal çalıdan dolayı göremiyorum. Tahminim odur. Tam çalının arasında kaldığı için göremiyorum. Şu an 2 saniye önce 57'yi fark ettim. Şarjör boşalttığını fark ettim tamamen. 2 kill aldı galiba herif orada şu anda. Öyle bir şey yaptı. Madem öyle yaptın. Ben de madem yükledim. O zaman sana goodbye my lava demenin zamanı geldi arkadaşım. Kusura bakmayacaksın. Hiç yapabileceği hiçbir şey yok yani. Burada ilk atışım şansa gidiyor. Aynen şansa giriyor yani. Ve T49'un atışını dodge'luyorum abi. Yani troll topu dodge'lamış oluyorum. Onu yeseydim çok daha farklı bir durum söz konusu olabilir miydi? Kesinlikle. Kesinlikle olabilirdi. Burada şu anda yapabileceğim tek şey bu tarafa doğru topuklamak. Burada da yeni şanslı ya Scorpion'dan ya Grill'den. İkisinden birinden bir mermi. Kafamın veya kıçımın hemen üstünden artı atışından sonra hemen yana düşecek şimdi fıt diye. Aynen öyle. Çok şansa bala yani. Orada bir atışı kaçırıyorum. Kimden yediğimi bilmiyorum ama kimin attığını bilmiyorum ama şanslıyım o konuda yani orada. Burada biraz spotum kaybolsun diye bekliyorum ki kaybolmuş olması lazım çoktan. T49 beni görür mü görmez mi şeyindeyim, modundayım birazcık. İnşallah görmüyordur da beni yani. Dedik ve burada ilerliyorum. Sanırım burada ya ben spot, evet, T10 spotlamış. Yok yok, ben spotlamamışım. Bakıyorum 150 canı var. Şarjör dolu. Gireriz. İçeriye git. Ondan sonra TVP'ye yürürüm. Tamamen o kafadayım yani. Adam çok geriye doğru duruyor ya. Bana doğru duruyor herif. Tedirginim o konuda. Bana bakması konusunda ama hızlı tedik. Hızlı tank. Adam tetiği çekene kadar indirmiş oluyoruz herifi. Burada TVP'yi görüyorum.
Başka bir yöne bakıyor herif tamamen. Hiç şey yapmıyorum bile. Sorgulamıyorum bile. Devam ediyorum. Dümdüz yaklaşıyorum. Burada T10'a teşekkür etmem lazım. Scorpion'a ve TVP'ye yaptığı atışlar olmasaydı çok da bir şeyim olmazdı yani. Hani pek bir şansım olmazdı orada. Çünkü 4 mermim var. Yani ikişer atış ikisi de illa gerekecek. Yakpanzer'e yüzde atıyor ama tutturamıyor yanlış bilmiyorsam. Şimdi ikisi de canlar eşitlendi. Ve ben de içeri giriyorum ufaktan. Ölüm meleği gibi. Bayağı bildiğin ölüm meleği gibi girdim çıktım yani heriflerin içinden. Evet yani. Burada şurada evinin yanında bekleyeceğim. Arti'den kurtulabilmek için Arti spotunu kaybetsin, hani atmasın, yolumu atar, bir şey olur. Boşu boşuna hasar yemeyelim hesabı. Ondan sonra tekrardan devam ediyorum. Burada Fener tarafına gitmek daha mantıklı geliyor bana. Çünkü Grill büyük ihtimalle halen daha yukarıda bir yerde yatıyor. Ben o civarlarda spotlanmışım. Farklı bir açıdan çıkmak her zaman için daha mantıklı olacak. 69'da eğer hala AFK ise onu da o sayede o ortada bir yerde görmüş olma imkanım olacak. Which is really good. İyi bir şey. Çalılardan doğru yanaşmaya çalışacağım ama sanırım yanaşamadan spotlanacağım. Tam hatırlayamıyorum, emin değilim. <clears throat> Dedikten sonra burada bir şöyle ufaktan bir göz atıyorum. Baktım bir şey yok. Mükemmel sürüş yetenekleri. Ve burada grill'i açıyorum yanlış bilmiyorsam az aşağıda. 69'a beraber hareket ediyor galiba grill. O yüzden açıyorum. Ben de spotlandım zaten. Aynen öyle. Bana bakıyor, şansın deniyor ama olmuyor. Ben de bu arada heat yüklemişim. 69'a evet. Yani bir şey diyemeyeceğim. AFK adam. Ama burada grill'in bana geldiğini gördüm abi. Burada grill'in haritadan bana geldiğini görüyorum. Şansıma. İlk atışım tutuyor. İkinci atışım da tutuyor. Burada ufaktan dodge'luyorum. O da kaçırdı beni. Mermimin olmadığını o da biliyor. Bende de mermi yok. T10'un atışı 90 canı kalıyor. Burada yayında diyorum ki acaba remlesem 90 vurur muyum? Ve 90 vuruyorum. Şu anda oyun bitti değil mi? Hayır, bitmedi. Artı var hala. <laughs> Artıyı tamamen unutmuş bir şekilde keklik gibi bekliyorum orada. Hiçbir şey yokmuş gibi. Şaka gibi ya.
Önce klasik pozisyon artı pozisyonuna bakıyorum. Hiçbir şey yok. 50 metre proxy. T10'daki azimi de anlamış değilim. Niye daldıysa oraya. Benim oraya gitmemi gördükten sonra. Bilmiyorum. Çok herhalde bilgili olan bir arkadaş değildi. 50 metre spotuyla alakalı bir bilgisi yoktu. Buradaki çalı arkası, taş kaya arkasını deniyorum. Burası boş. Yukarıya doğru deniyorum. Aynı şekilde boş. Acaba diyorum tepenin üstünde bir yerde mi burada? Geriye doğru belki kalmış olabilir. Saklanmış olabilir oralara. Çünkü Behçet artı hani şey çok kamuflajı falan yerinde bir artı. Hele hele kamuflajı falan taktıysa iyice etkili oluyor. Bu köşeyi denedim. Acaba dedim bu köşede olabilir mi? Çünkü bazen buraya da saklanıyor artılar. Yani bu pozisyonlarda da oldukları oluyor. Olmuyor değil. Şimdi Kep'in orayı düşünüyorum. Acaba hani Kep tarafına mı geldi? Hani bu artı ya nereye kaçabilir ki yani? Hani ufacık artı yani ufacık demeyelim de artı yani sonuç olarak. Çok da hızlı, yani hızlı da o kadar da mükemmel bir hızlı değil. Nasıl geldiğini bilmiyorum. Buralarda yok adam. Nerede olduğunu da bilmiyorum bu anda. Burada tepeye çıkmayı hiç düşünmedim bu arada. Niye düşünmedim bilmiyorum. Tepeye çıksaymışım aslında olurmuş yani. Pratik yapmış olurmuşum en azından bir iki defa böyle ama olmadı. Buradan geçerken hiçbir şey yıkmamaya mümkün olduğunca dikkat ediyorum. Fakat ileride soldaki şu, durdurayım bir dakika. Şimdi içinden geçeceğim. Bu çit. Bu çit. Şu çitin yıkılmış olduğunu görüyorum. Bizimkilerden birinin de yıkmış olması muhtemel. Fakat ben orada diyorum ki ya büyük ihtimal burada diyorum ve adam zaten çıkıyor orada. Şansıma burada bana bakmıyor adam. İlk atışı yerleştiriyorum. T10 yaklaşıyor arkadan ama daha desteğini sağlayacak durumda değil. Burada birazcık geri kaçıyorum ki yakından bir shotgun daha şey olacak diye. Zaten ondan sonra da çok bir şey kalmıyor. Adamı öldürüyoruz. Güzel bir el freniyle maçı bitirmiş oluyoruz. 6000 hasar, 8 kill, 2000 spot hasarı, 0 sektirme. Behçet'teyim normal. Dedikten sonra yayında böyle güzel bir başlangıç, biraz çığlık oluyor. Hatta isterseniz onu da yayın tekrarından iyi takip edebilirsiniz. Dedikten sonra teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın.
Oh, the habits of my heart, I can't say no. It's ripping me apart.